Bu benim Ekrem. Kredi borçlarına batmış, evden işe, işten eve giden biriydim. Ne kadar borcum olursa olsun mutluydum be. Ta ki bu lanet güne kadar. Efendim kanka. Vallahi iyi diyelim, iyi olsun. Arabanın borçlarını kafaya takıyorum ya. Krediyle zar zor aldık ama. <laughs> Acıkmamak için sıçmıyorum, öyle diyeyim sana. <laughs> Vallahi kiraydı arabaydı derken para yetmiyor be. Harbi misin? Bak duygularımla oynama ha. Allah! Terfi demek daha fazla para demek. Oğlum ayıpsın lan, sen bana bu haberi verdin ya. Yemek senin köpeğin olsun be. Hadi görüşürüz.
Beni burada bırakma, yardım et.
Kimsin sen? Kim seni bu hale getirdi?
Çabuk ol yoksa seni de bulurlar.
Ne yapacağım ben şimdi? Hastane. Hastane tabii ki. Hastaneye sür.
Hastane. Hastane o.
Neyin içine düştüm ben?
Kimsin lan sen? Ne yaptın lan Sabri'ye?
Abi Allah çarpsın ben bir şey yapmadım. Yemin ederim bak. Önüme düştü. Son anda durabildim.
Düş lan önüme. Yürü. Geç lan, otur şuraya. Uzat lan ellerini.
Ne yaptılar oğlum sana?
Doktor, çabuk ofise gel. Kalk ayağa. Sabri seninle görüşmek istiyor.
Gel kardeş gel. Otur şöyle. Allah senden razı olsun kardeşim. Canımı sana borçluyum. Umarım koca kafa seni iyi misafir etmiştir.
Etti. Ben iyiyim abi.
Sen iyisin de bize halimizi hatırımızı soruyor musun? Kurşun yemişiz.
Nasılsın abi?
<laughs> Şaka lan şaka. Rahatla biraz. Adın ne senin?
Ekrem abi.
Ekrem kardeş, yoruldun sen de. Evine git dinlen biraz. Seninle daha sonra görüşeceğiz.
Büyük sıçtım. Büyük.